Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir indie oyun olan The Very Organized Thief, yani organize hırsız oynayacağız. Oyun şöyle, durun oyunu başlatayım da öyle şey yapalım. Aslında korku oyunu gelecekti bu oyun yerine. Ben bunu Game Jolt'ta buldum bu arada. Korku oyunları kategorisinde. Şimdi oyun şöyle, sağ tık ve E ile feneri açabiliyoruz. Ben bu oyunu biliyorum aslında. Hani normalde bilmediğim oyun olmasına çalışıyorum zaten hani oyun alırken. Ha, aldık zaten. Burada alacağımız zaten organizenin anlamı bu yani. Neler alacağımızı to do list gibi yazmışız manyak gibi. Laptop. Ha, bunu da aldık. Space ile oynanıyor. Her şeyi Space ile açıyoruz. Böyle. Ne bu? Bakalım. Parfüm şişesi. Ha, bicycle şuradaydı diye hatırlıyorum. Yani böyle böyle işte böyle götürüyoruz. Böyle içine alıyor böyle eşyaları falan. Burada listelediğimiz şeyleri ev sahibi gelmeden önce alıp götürmeye çalışıyoruz. Ne alabiliyorsak. Sonra kaçıyoruz işte. İki tane çıkış kapısı var. Dediğim gibi aslında korku oyunu gelecekti. Ne oldu lan öyle? Koy yerine geri. Çekil lan. Oha. Her şeyi pick up'layabiliyoruz anladığım kadarıyla zaten oyunda. İşte çok eskiden izlemiştim, böyle çekenleri oluyordu bunu. Dediğim gibi korku oyunu gelecekti ama ben bunu korku oyunu zannettim, değilmiş. Lock diyor. Burada ne var? Bu ne? Ha, para var. Dolaba bakalım. Burada da para var. Burada ne var? Parfüm mü bu? Aa, bu neymiş? Portrait of a Lady. Neyse artık o neyse. Bu ne? Kasa var burada. Yok, olmuyor. Aa, şey yaptı. Galiba elektriği kesebiliyorduk. Onu biliyorum. Birkaç kere oynayacağım oyunu zaten. Çok uzun sürmüyor. Burada. Böyle hepsine space basıyoruz. Böyle şu şeyi getirip, şu ortadaki crosshair'ı getirip. Neyse artık. Alacaklarımızı alıyoruz. Mobil telefon falan alacakmışız. Bakalım ne bu, ne lan? Neyse ne işte. Bir sürü eşya var almamız gereken. Bu ne ya? Önemli olan ev sahibi işte, vakit geldi şu anda galiba. Radyo falan alacakmışız daha. Daha alacağımız bir sürü şey var. Adam gelince bir şeyler oluyor yani, bize bir bilgi falan veriyor. Şu anda araba sesi geliyor galiba ama bilmiyorum ne olduğunu. Ben de çok hakim değilim o kadar. Aa, burada radyo. Ev sahibi bizi gelip pataklıyor. Bizim de birkaç tane şeye kadar sınırımız, limitimiz var. Aa, evde. Aa, crouch da var. Ne oluyor? Geldi mi? Aa, vallahi geldi, adam geliyor. <laughs> Çekil çekil çekil. Tamam, kaçalım kaçalım. Direktman kaçalım. İşte böyle yani. 3043 dolar toplamışız 2 dakika 43 saniyede.
Böyle yani. To do listimiz var. Orada işte her seferinde şöyle de listede alacağımız şeyler de değişiyor ve yerleri de değişiyor. Öyle bir şey de var. Oha! O ne lan öyle? Mobil telefon. Kettle. Kettle nerede? Kettle bu mu? Bu mikser mi yoksa? Oha, onu aldık. Kettle bu değil mi ya? Evet bak oymuş. Oo, bizde. Anne hırsız. Bu ne böyle? Kadın hırsız. Bayan hırsız. Niye peki hep böyle mutfak eşyaları var? Cep saati. Ha, o gördüğümüz küçük şeymiş. Cep saatiymiş o. Aa, elmas yüzük falan istiyor. Bu sefer bayağı bir şey istiyor. Bu mobil telefon mu? Evet. Laptopu istiyor mu? Yok. Pick up diyor. Normalde başka şeyler yazıyor alacağımız şeylerin üstünde. Portre falan alabiliyoruz da alamıyorsak hiç gerek yok şu anda etrafı dağıtmaya. Etrafı çok dağıtınca anladığım kadarıyla bizim nerede olduğumuzu falan da anlıyor. Eve hırsız girdiğini falan anlıyor yani. Yapay zekası falan var galiba. O ne lan öyle? Ve ofisin anahtarı var. Aa, bu ne? Yok, gerek yokmuş, tamam. Ha, buraya sonra gireceğiz. Aa, o ne lan? Çekil. Oğlum dur, oha. Oğlum söktüm götürdüm her şeyi. Yani locked diyor işte. Orası ofisin şeyi. Ofis anahtarı falan bulacağız. Aa, peki. Aa, burada niye para saklar ki bir insan? Neyse. Bizimki sak... Ne biçim ayna lan? Olabilir, olabilir. Öyle yapma gereği duymuş aynayı. Bu ne böyle? Gitar diyor. Gitar nerede? Gitar bulalım bir tane. Gitar nerede acaba? Aa, Golden Ring. Onu da bulduk. Pardon, Diamond, Diamond. Cep saati falan lazım. Bu ne? Para. Gold bar. O gold bar bu kasanın içinde benim bildiğim kadarıyla. Aa, gitar da burada. K nerede acaba? Buralarda bir yerde mi K? K, K. Aa, para. Lan alsana şunu. Heh. Başka ne lazım bize? Pocket watch. Cep saatiyle şey kaldı işte. Nerede acaba? K nerede acaba? Ah, K bu mu? Yok, değil. Etrafı da bayağı dağıttık. Işığı falan kapatalım. Adam geliyor. Ha, burası tuvalet gerçi. Gerek yok burayı açmaya. Önümüzü de görelim ya. Bu ne böyle? <sighs> Alacak bir şey de yok. Bazen şey oluyor. Ben dediğim gibi birkaç kere oynadım. Eve kanguru falan geliyor. Ne münasebetse. Elinde boks eldiveni olan ve bizi yumruklamaya <laughs> başlıyor bir anda. Belki şimdi gene o gelir. Bilmiyorum. Oğlum ben niye bulamadım bu key'i? Ofisin key'ini. Acaba kesin gözümün önünde de ben göremiyorum şu anda. Dolaba falan key atmış olabilir. Ekmek. Atmayalım şimdi onu.
Gel. Dolapta niye ekmek var bu arada? Bu ne? Adama bununla saldıracağım. Bununla saldıracağım adamı. Nerede adam? Adam hala gelemedi. Oo, biz evi silip süpürdük, adam hala gelemedi. Gel bakayım hıyar. Aha geliyor galiba. Vallahi geliyor. Ve ben hala K arıyorum. <laughs> Şey yapalım, ışığı falan kapatalım. Buradan görüyor mu acaba bizi? Atayım şunu şöyle. Ne oluyor lan? Adama hıyar teklif edelim. Belki bize saldırmaktan vazgeçer. İyi bir trade yapabiliriz adamla belki. Ah, ışıkları açtı. Ah, kanguru geldi. Bu ne lan? Çekil çekil. Vurma vurma. Kardeşim ben ofisin anahtarını arıyorum. Bir çekilir misin? Çok korkunç ama yani. <laughs> Ya peşinizden bir kangurunun kovaladığını hayal ederseniz birazcık korkutucu olabiliyor tabii ki de. Sikeyim, çık çık. <laughs> Ay ay. 1772 dolarla şey yapmışız. Ben o üst kattaki şeyi istiyorum. Gold bar'ı istiyorum. O yüzden direktman K aramaya koş. Go go go. K K K K K. K nerede? K nerede? Alabileceğimiz şeylere de bir bakalım. Gene kettle metal istiyor ya. Bu ne böyle? Burada olması gerek. Oha. Sese bak. Ha, kettle. Headphones game. Oha. Ha, çekiç zannettim bunu bir an. Ve hiçbir yerde de yok anladığım kadarıyla K şu anda. Buradan bir şey. Abi ne? Ring. Yok, alamıyormuşuz. Bu ne? Bisiklet alabiliyor mu? Alamıyorum. Çok güzel. Lawnmower ne? Ha, bu. Hala parfüm istiyor ya. Allah'ım yarabbim, parfümü ne yapacaksın ya? Aha, key. Yani bu ofis key ile şey yapıyoruz. Şu gold bar'ı açıyor, şey yapıyoruz. Kasanın şifresini bulabiliyoruz. Ama önce tabii şurada değil mi? Ha evet. 4073. Tamam, kal orada. 4073. Gidelim. 4073. Oldu mu? Evet, şimdi onu... Oh, gömçür gömçür gömçür. Oh, çok güzel. Kapa kapa. Kapa bunu da. Hiçbir şey belli etmeyelim. Heh. Bracket bileklik oluyor galiba. Yani ben onu toka moka zannediyordum da. Bayağı değerli bir bileklik galiba o. O gold bar aldık zaten. Şu anda escape yapabiliyoruz da. Keep searching diyor zaten. Yani bayağı bir vaktimiz var şu anda hala adamın gelmesi için.
Tıkıt tıkıt tıkıt. Ne lazımdı bize? Game console. Oyun konsolu. Bu mu? Bu değil. Bu ne? Alamıyoruz bunu da. Çok güzel. Peki bu ne? Aa, bu da parfüm bu. Bakın bu cep saati, pardon, o parfüm değil. Headphones diyor. Tamam, üst katta olacak hepsi. Ne oluyor lan? Arabası geldi galiba. Pick up diyor. Yok. Onu istemiyor. Onu da istemiyor. Headphones. Game console. Parfüm şişesiyle TV. TV TV altta. Take TV. Heh. İçine gömçürüyor direktman. Ama ben son şeyi de istiyorum. Parfüm şeyi nerede? Gelme lütfen. Şöyle şey yapayım. <laughs> Resmen dalga geçiyorum adamla. Düşünsenize eve geliyorsunuz ve... Ah hayır, o ne? Gelme gelme. Dur, parfüm. Yok. Çekil. Merhaba, selam. Al. Konuşabiliriz. Yapma böyle. Neyse ben gidiyorum. Bakalım 37.012 dolarla kaçmışız bu sefer. 2 dakika 42 saniyede. Bu bizi organize bir hırsız yapıyormuş. Başarılı bir hırsızmışız. <sighs> Bu videonun da burada sonuna gelelim o zaman. Arkadaşlar. Bakayım. Işıkları falan açalım lan, bu ne böyle? Bu ne? Ailesi. Aa, piksel piksel ailesi var. Çok güzel. Ama kendisi bir piksel değil. Yoksa o ne? Ha, bu da bebeği mi? Çocuğu bu galiba. Neyse. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi falan unutmayın. Böyle salak bir oyundu ama korku videosu cidden gelecek. Yani ben bu oyunu korku videosu zannedip şey yaptım. Hani bilgisayarını boşuna yüklemiş olmayayım dedim. Hani zaten bilgisayarda kalmaya da devam edecek bu da. Ya bilmiyorum, ben oyunları silmiyorum genelde. Öyle yani. Güzel korku oyunları da yükledim aslında. Ben işte 2-3 tane korku oyunu var elimde. Ama bundan başladım ve bu korku oyunu değilmiş. Hani ilk indirdiğim şey buydu. Korku oyunu zannedip indirmiştim. Bu ne? Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi falan unutmayın. O kadar yani. Ulan bir düz dur. Bu ne? Evini darmadağın edelim bir. Neyse. <sighs> Tam bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi falan unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.